Merhaba, ben Selçuk Artut, sanatçı ve akademisyenim. Bu konuşma özellikle pandemi sonrası ve Mark Zuckerberg'in de Meta çıkışıyla ilgi odağı haline gelen Metaverse konusu üzerine odaklanıyor. Sosyal bir canlı olan insan, Metaverse dediğimiz doğal olmayan bu aykırı düzene ayak uydurabilir mi? Sorulacak çok soru var. Metaverse ortamındaki kişisel veriler korunabilecek mi? Metaverse ortamının adalet sisteminden bahsetmek mümkün mü? Teknoloji bağımlılığı Metaverse ile birlikte önüne geçilmez bir mesele mi oluyor? Metaverse kaçınılmaz bir zorunluluk mudur? Bu tür soruları birlikte ele alacağımız bu konuşmada Metaverse üzerine düşünce üretecek çok şey olacak. Eminim sizin de çok soracağınız şeyler olacaktır.